Bu ne ya? Koyun mu geldi oraya?
Kum gelmedi. Hep at geldi.
Ne geldi ha? At mı bu? <laughs> Lama bu ya. Lama, git buradan. Buraya biz ismimizi yazacaktık. Geliyorsun buraya. Kaybol. Kaybol. Hadi bakayım aşağı. Git bakayım aşağı. Git. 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 Tamam. <laughs> Kovdum onu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yavuz Selim'le birlikte Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta T N T'lerle adımızı yazıp patlatacağız. Hemen yazmaya başlayalım. Şöyle düz bir yer önceden ben ayarladım. Hatta şurayı biraz daha koyalım. Biraz daha düzleyelim oğlum burayı. Biraz daha uzalım. Belki ismim sığmaz. Senin ismin biraz uzun ya. Sığmayabilir değil mi oğlum? Şuraya yazalım. Biraz daha uzatalım. Altını da azıcık dolduralım. Güzel patlasın değil mi oğlum? Şöyle hop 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 hop. Şuraları dolduralım. Tamam. Şimdi şuradan başlayalım oğlum. Önce T N T'mizi alalım. Ondan sonra dur hatta şöyle yapalım ya. Birazcık daha şöyle koyalım. Bu ne ya?
Hocam ha, oraya gel, kum gelmedi.
Koyun mu geldi oraya?
Hep at geldi.
Ne geldi ha?
Oldu.
A, at mı bu? <laughs> At! Defa burada. Lama bu ya. Lama, git buradan. Buraya biz ismimizi yazacaktık. Geliyorsun buraya. Kaybol. Kaybol. Hadi bakayım aşağı. Git bakayım aşağı. Git. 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 Tamam. <laughs> Kovdum onu.
Ah, ah, orada inek var.
İnek, o inek dursun ya. Boş ver. O, o inek sevimli inek.
Neden?
Boş ver. Dursun inek. Biz adımızı yazalım. Onun bize bir zararı yok. Şimdi buraya yukarıya doğru çıkalım oğlum. Şöyle. Ee, ne yapalım?
Eyvah, yine geliyor.
Gelsin boş ver ya. Yazık. Bizi, bizi sevdi herhalde oğlum o. Bizim yanımıza geliyor. Şimdi hemen Y harfini yazalım buraya. Y harfinden başlayalım oğlum. Şöyle Y harfimizi yazalım oğlum. Bakalım. Yanlış şunu şeylere koyma. Heh, tamam. Şöyle. Tamam. Bakalım Y oldu mu? Bence oldu yani. Bence oldu. Şuradan da hemen A yazalım. Bakayım şöyle aşağı denk gelsin. Birazcık daha aşağı inelim. Şöyle A yazalım hemen. Bakalım. Yukarı yukarı. Ama olur mu? Olur ya. Çok mu yan yana oldu? Çok mu yapışık oldu? Bir tane şey yapalım ya. Bir tane daha yana alalım. Çok yapışık olmasın. Hatta şurayı içini kazalım. Şuraya. Şuradan böyle dipten gelelim ki dipteki de patlasın. Tamam. Şimdi şöyle yana kayalım.
Ben, ben buraya koydum toprak falandan.
Nereye koydun?
Buraya koydum toprak falan.
Aferin sana. Ne güzel koymuşsun. Şöyle A'nın hemen diğer tarafını da yapalım. Şuradan aşağı. Tamam oldu.
Aferin oğlum abi.
Aferin oğluma.
Hem senin gibi toprak koydum.
Şöyle. Aferin, benim gibi toprak koymuşsun ya. Şöyle bunu da çıkalım. Y A. Yavuz'un Y A'sı oldu oğlum. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Şimdi V yapacağız. V'yi nasıl yapalım?
O, aa, ama öbür toprak, ama öbür toprak bitti.
Şu V'yi de toprak bitti mi?
Aha.
Olsun bitsin. Biz beton üzerine de yaparız. Şimdi V'yi yapalım şöyle. Yukarıya çıkalım.
Şöyle şöyle nasıl çıkalım yukarıya? Dimdik çıkarsak çok büyük olacak. Biraz şey yapalım. İkili ikili çıkalım. Şuraya koyalım.
E, T, E, U, H, S, U'ya benze, U'ya benzemesin mi?
Bunu da koyalım. U'ya benzemesin, evet. U'ya benzemesin. Şöyle şurayı şöyle şey çıkalım. E, düz çıkalım. Sonra şuraya bir yan, yanına bir tane daha koyalım. Şunu da.
Bakın bıyıkları var.
Tamam. V. Bir tane daha çıkarsak şöyle. Top. Tamam ya. V oldu işte. V güzel oldu değil mi? Tamam ya. U, U'yu da yapalım.
Böyle ve ben beni öbür beni öbür inek beni çok sinir etti.
U kolay. Kim?
He, öbür inek.
Öbür inek seni çok mu sinir etti?
Aha.
Neden?
Çünkü sürekli mö mö yapıp duruyor.
O vay salak inek vay. Ben onun haddini bildiririm. Sen benim oğluma sürekli nasıl mö mö yapar durursun ya. Tamam.
Ben, ben onu creeper bomba ben o
U da oldu. Yavu. Z kaldı şimdi. Z'yi yapalım.
ben, ben onu creeper bombasıyla patlatırım.
Heh. Creeper bombasıyla patlatacağım. Wow. Şöyle Z'nin altını da çizelim.
Aa, aa burada bir ton var. Aa burada bir ton var.
Ne var?
Kurumuş.
Ne var orada?
Ha, burada aşağıda bir ton var. Aşağı bak böyle.
Aşağı baktım.
Aa bir ton kurumuş.
Kurumuş. He, tamam. Şimdi Z'ye biz devam edelim oğlum.
Hem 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 tırtıla bir koltuğa benzemesin mi?
Ha. Tırt <laughs> neye benzemesin mi?
Koltuğa benzemesin mi?
Koltuğa mı?
Aha.
Koltuğa benzemedi oğlum. İşte yaptık bak. Hiç koltuğa benzer mi? Tamam. Böyle bak Yavuz. Yavuz yazdık bile oğlum. Şimdi Yavuz'u yazdık. Şimdi Selim'i kaldı. Senin de adın çok uzun oğlum ya. S'yi nasıl yapacağız? S'yi de şöyle yapalım. Yani S şöyle olacak.
O da sürekli me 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 yapıp yap sürekli me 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 yapıp yapıp duruyor.
Arkaya. Hı. Hı. Şey mi? Koyun mu?
Evet. Hem beni sinir ediyor. Hem ben onu hem oraya bir tane creeper bombası koyar onu patlatır öldürürüm.
S'nin alt tarafını yapıyorum ben şimdi. Bu inekleri mi patlatacağım?
Aha.
Neden?
Çünkü beni sinir ediyorlar.
Olsun ya, yazık sine.
Sinir.
Yazık oğlum, patlatma. Patlatma, yazık.
Ben onu bir tane patlattım.
Patlattım bir tane. Hı.
Aha. Hem nasıl patlatıyoruz da?
Nasıl patlatıyorsun?
Hem böyle, hem bu çakmakla çık yaptığımızda hem kocaman bir patlayış çıkıyor.
Ha, tamam mı? S oldu bak. S'yi de yaptık. Ha, S'ye biraz beşe benzedi ama olsun. Şey yetmez çünkü. Bir, bir kat daha olsa bir yedi katı yapmamız gerekirmiş. Şimdi E'yi yapalım oğlum. Şimdi E'yi hemen yukarıya doğru çıkalım. Yavuz Selim'in E'si. Tamam. Üç tarafa doğru gideceğiz. E'nin uçlarını yapalım. Şuraya da Yapalım. Tamam. Bu da E'nin iç tarafı. Şu alt tarafını da yapalım. Tamam. Alt tarafını da yaptık. Bu da Yavuz Selim'in E'si.
Böyle aynı aynı tüfek gibi oldu.
Tüfek gibi oldu.
Aha.
Olsun. Güzel oldu. Şu altına bir tane daha yapalım. Şöyle kalın olsun. E. Şimdi bir de L harfini yapalım hemen.
Hem sadece tüfeğe benziyor mu de?
B, tüfeğe benziyor mu sence?
Evet benziyor.
Ya. Şimdi bakalım E'yi, e, L'yi yapacağız. L kolay. L kolay. Bak L'yi hemen yaptık. Şimdi İ'yi yapacağız.
Aha, şimdi tüfeğe benziyor. Tüfeğe benziyor mu de?
Tüfeğe benziyor mu?
Benzemiyor.
Benzemiyor. <laughs> Tamam, şunu sileceğiz.
Aha.
Bu da iyi bak. Yavuz Selim.
He, a, a, aynı küçük küçük silah oldu.
M, M harfi kaldı. Küçük küçük silah gibi mi oldu?
Aha.
Hı. Şimdi M harfini yapalım. Şöyle çıkalım yukarıya doğru M'yi.
Orada onun kapağı küçük küçük silah gibi oldu.
Küçük küçük silah gibi oldu. Evet.
He, bak, bak, ben küçük küçük yapıyordum ya.
Şimdi. Hı?
Öyle.
Şarjörlü silah. Ha. M'yi de yapıyoruz.
Ama hem de şarjlı.
Şarjlı, pilli.
Evet.
Senin, senin silahın gibi değil mi?
Böyle de fışfış silahında hep pil, fışfış silahında da pil var.
Ya aa, ne yapıyorum ben?
Wow de.
Hepsini sildim ya.
Hem, hem fışfış silahında da pil var. Bir sürü fışfış silahında. Wow de.
Wow.
Ama hiç, hiç, hiç bir sürü ateş etme, tamam mı?
Tamam.
Yoksa pili biter.
Tamam.
Hem ama pili azıcık.
Tamam. M'yi de yaptık.
Hem ama frisbee.
Yavuz Selim yazdık buraya. Şimdi bunu patlatacağız oğlum. Bunu patlatma şerefini sana bırakıyorum. Hadi git patlat bakalım.
Hem ama ama o ama ona yetişemiyorum ki.
Hadi. Dur dur. Dur ben şöyle şey yapayım. Hadi git patlat bakalım. Yanına gideyim. Gideyim. Ben gideyim yanına.
Aha.
Hadi mouse'u sen yönlendir. Ben yön tuşlarına basayım. İn aşağıya. İn in in. Şu Y'nin, şu Y'nin oraya gideceksin. Buradan. Fareyi döndür. Şu tarafa gideceksin. Gel. Şöyle gel. Aşağı inelim şöyle. Tamam. Şimdi git patlat onu. Hop. Geri çekilelim bakalım nasıl patlayacak. Hadi bakalım. Oo, <laughs> havalara uçuyor oğlum. T N T'ler havalara uçuyor. Yaklaşalım mı biraz? Hepsi patladı. Görüyor musun?
Bir kafa bir biri kafamıza mı geldi?
<laughs> Evet, kafamıza geldi. Bak buraları nasıl patlattık oğlum. Delik deşik oldu buralar. Gördün mü buraları nasıl patlattım?
Hani
Her yeri mahvettim. Tamam mı?
Harap Harap Titop nerede?
Harap. <laughs> Harap bir tap burada değil oğlum.
Harap Titop nerede?
Ben demek istiyorum paramparça oldu demek istiyorum. Harap, harap ettim buraları. Anladın mı?
Hı hı.
Harap demek buraların paramparça olması demek değil mi? Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün burada sonuna geldik. Bugünlük bu kadar. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.